Selamlar herkese. Amerika'dan, Orlando'dan. 54 Bank'ın oradayız. Neden buraya geldik, onu anlatayım size. Amerika'da ev kiralamak istiyorsanız eğer seçeneklerden bir tanesi de şu. Kira ve depozito veriyorsunuz. Ama depozito vermek istemezseniz size şöyle bir opsiyon tanıyorlar. Aylık atıyorum 30 dolar gibi bir ücretle depozito vermekten kurtuluyorsunuz. Öyle bir özellik var. Bir de şunu söyleyeceğim. Mesela arkadaşımın işte Social Security kartı yok. Ev tutmak istiyor. Nakit elden kabul etmiyorlar. Özellikle bankaya gidip çek yaptırması gerekiyor. Alabilmesi için de bankaya bir hesabının olması gerekiyor. Yani hepsi birbirinin peşi sıra yapılması gerekenlerden bir tanesi. Yani siz bir ev tutmak istiyorsanız eğer güzel bir yerde, atıyorum sitenin içerisinde, ben size orayı da göstereceğim yakında. Site içerisinde işte havuzu var, çok güzel gym'i var. İşte apartmanın içerisine girdiğinizde ortak kullanım alanı, bilardosu, oturma şeyi, kahve içmeniz için misafirlerinizi, hatta orada sohbet muhabbet etmek isterseniz misafirliğe çağırabilirsiniz. Mesela onun için yapmışlar. Böyle bir yer, site içerisinde güzel bir yer istiyorsanız, yani kurumsal bir yerden kiralıyorsanız maalesef öyle elden para vermeniz imkansızlaşıyor. Dolayısıyla bankanızı hesabınızı açtıracaksınız. Gerekirse bir tane de secure kart dedikleri bir sistem var. O da hesabınızı bankaya yatırıyorsunuz. Debit kartın yerine kredi kartı gibi kredi skorunuzu etkileyecek şekilde burada ben mesela dün öyle yaptım. Hesap açtırdım. Hesabıma kart tanımlattırdım. Hem bir debit kartım olacak hem de bir tane secure kartım olacak. Bu şekilde de hem kredi skorumu açmış oluyor. İçin tabii ki de harcama yapacağım ama unutmayın arkadaşlar, çok önemli bir şey var. Kredi skorunu yapmanız için diyelim ki 1000 dolarlık bir kredi kartı aldınız. O 1000 dolarlık kredi kartını sakın ola hepsini kullanmayın. %30'luk kısmını, 300 dolarlık kısmını harcamanız gerekiyor ve bu 300 doları da yani o kadar hepsini de değil, yani 250 dolar harcayın mesela. Öteki ay 250 doları ödeyin. Bu şekilde kredi skorunuzu arttırabilirsiniz. Hatta bankaya yatırdığınız kısmını bankadan kredi çekebilirsiniz. Bu şekilde de kredi notunuz artabilir. Şimdilik öğrendiğim 3. günümde Amerika'da yaşayarak tecrübe ettim ve sizlere bu tecrübeleri paylaşmaya çalışacağım. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.